Bölüm iki. İlahi Marifetin Derinliği, Allah'ı Tanımamak. Selamun aleyküm sevgili kardeşim. Kalbinizin aradığı derinlik, bizzat KİMYA'YI Saadet'in özüdür. Şimdi, Allah marifetinin inceliklerine, İmam Gazali'nin eşsiz teşbihleri ve tasnifleriyle giriyoruz. birinci. Kendini bilmek, Allahu Teala'yı bilmenin anahtarıdır. Ey hakikat arayan ruh! Sadece söylenmiş bir cümle değil, bütün ilimlerin temelini oluşturan ana kaidedir. Düşün, eğer bir usta saatçinin çırağı isen, büyük bir duvar saatini tamir etmeden önce, kendi küçük kol saatinin mekanizmasını anlaman gerekir. Bu küçük mekanizma senin nefsindir. Onda gördüğün akıl, irade, hikmet ve kudret izleri, sadece o büyük sanatkarın, Allahu Teala küçük bir örneğidir, temsili. Senin nefsin bir ayna gibidir. Ayna, kendi başına parlak olsa da, güneş olmadan ışığı yansıtamaz. Nefsini terbiye edip parlatırsan, onda Allah'ın mutlak sıfatlarının parıltısını görürsün. İkinci. Allahu Teala'nın tenzih ve takdisini bilmek. Tenzih etmek, onu eksiklikten uzak tutmaktır. Takdis etmek, onu bütün yüceliklerle övmektir. Ey kalbi uyanık kardeşim! Allah'ı tanımak, onu insanların tasavvur ettiği aciz sıfatlardan temizlemektir. O zamandan münezzehtir. Mekandan münezzehtir. Onu ne gözler idrak edebilir, ne de aklın sınırları çevreleyebilir. Düşün, senin hayal gücün, sadece bu fani dünyada gördüklerinle sınırlıdır. Sen Allah'ı, gördüğün hiçbir şeye benzetemezsin. O her şeyi yaratandır ama onun yarattıklarına benzetilmesi bir zulümdür. Onu tenzih etmek, kalbini bütün dünyevi bağlardan kurtarıp, sadece onun yüceliği önünde eğilmektir. Üçüncü. Allahu Teala'nın saltanatı. Saltanat, mutlak egemenlik ve hükümranlık demektir. Ey kainatın düzenine şahit olan!
Gecenin gündüze dönüşü, gökyüzünün yıldızlarla süslenmesi, bir tohumdan kocaman bir ağacın çıkması. Bunlar Allah'ın saltanatının küçük birer göstergesidir. Örnek, bir padişahın büyük bir ülkesi olsa, sen onun saltanatını sadece küçük bir köydeki emriyle dahi anlayabilirsin. Allah'ın saltanatı ise, başlangıcı ve sonu olmayandır. Bütün bu yaratılış, O'nun ol emrinin bir tecellisidir. Bu saltanatı kavradığında, artık kendi nefsindeki basit arzuların hükümranlığına karşı bir direnç kazanırsın. Dördüncü. İnsanın azalarının kuvvetleri ve sıfatları iyiliğe olan bağlılığı. İnsan, alemin özeti ve halifesidir. Düşün, senin gözün, senin ruhundan bağımsız değildir. Ayağın, kalbinin emrinden çıkamaz. Tıpkı bütün kainatın, tek bir merkezden, tek bir kudretten emir alması gibi. Göz görme sıfatına, kulak işitme sıfatına bağlıdır. Bu sıfatları yaratan ise mutlak sıfat sahibidir. Bu bağlılığı kavradığında, kendi vücudundaki hizmetkarlar ordusunu yönetenin sendeki ruh olduğunu görürsün. Bu senin yöneticiliğin ise, Allah'ın yöneticiliğinin bir gölgesidir. Beşinci. Tabiyecilerin ve müneccimlerin karıncaya benzetilmesi. İmam Gazali, sebeplere takılıp sebepleri yaratanı göremeyenleri keskin bir örnekle açıklar. Düşün, bir büyük sarayın içinde yaşayan bir karınca sürüsü var. Karınca, bir yemek kırıntısının yerden kalktığını görür. O kırıntıyı kaldıran el yerine, sadece kırıntı ile zemin arasındaki hava hareketine odaklanır. Tabiyeciler, materyalistler ve müneccimler, yıldızlara güç atfedenler, bu karıncaya benzer. Onlar, dünyadaki olayların sebeplerini, yıldızların dönüşü, doğa kanunları görürler ama o sebepleri yöneten mutlak eli, kudreti görmezler. İyi insan! Sen bir karınca olma. Allah'ın elini ve hikmetini gör. Altıncı.
İnsanların körler zümremsine benzetilmesi. İnsanlar, marifet yolunda kördürler, çünkü gözleri dünyaya dönüktür. Örnek, bir yolculukta olan körler topluluğu düşün. Bir rehber, onlara saadete gidecekleri doğru yolu gösterir, şeriat. Ama körlerden bazıları, kendi elleriyle dokundukları şeylerin yol olduğuna inanıp, rehberi dinlemezler ve uçuruma yuvarlanırlar. Nefsinin şehveti ve hevası, senin basiretini kör eder. Körler zümresinden kurtulmak, Allah'ın gönderdiği ilahi rehberliğe, kitap ve sünnet tamamen teslim olmaktır. yedinci. Yıldızların ve burçların padişahın kudretine teşbihi. Padişah, tek başına ülkeyi yönetmez. Onun vezirleri, valileri ve hizmetkarları vardır. Allah'ın saltanatındaki yıldızlar ve burçlar da böyle vezirler ve hizmetkarlar gibidirler. Onların hiçbirinin kendi başına bir kudreti yoktur. Onlar ancak o yüce padişahın, Allahu Teala emriyle hareket ederler. Bir yıldızın hareketinin senin kaderine etki ettiğine inanmak, saraydaki bir hizmetkarın, padişahın izni olmadan hüküm verdiğine inanmak gibidir. Bu şirk ile sonuçlanan büyük bir gaflettir. Kalbinin yönünü sadece kudret sahibine çevir. sekizinci. Dört teşbihin manasını bilmek. İmam Gazali, insanın dünya ile olan ilişkisini dört basit unsur üzerinden açıklar. İnsan bedeni binektir, hayvan, ruh binicidir, sürücü, akıl yoldur, şeriat ışığı, dünya pazardır, ahiret tarlası, manası, bineği, bedenini besle ama onu amaç edinme. Biniciyi, ruhunu geliştir. Yolu, akıl ve şeriatı takip et. Pazarda kalıcı olmayı bekleme, sadece ahiret için azık topla. dokuzuncu. Şeriata uymak saadet yoludur. Ey saadet peşinde koşan! Şeriat, Allah'ın sana gönderdiği kullanım kılavuzudur. Gözünün sana nasıl hizmet edeceğini, elinin hangi işte hayır bulacağını, kalbinin nasıl huzur bulacağını sana anlatan ilahi talimattır. Şeriata uymak, teslimiyettir. Teslimiyet, Allah'ı seven ve O'nun merhametine güvenen bir kulun tek vasfıdır. onuncu.
Ehli ibahahenin yanlış ve cahillik yolları. Ehli ibahahe, mübahçılar, her şeyi serbest sananlar ve farzları inkar edenlerdir. Onlar derler ki, madem ki Allah'ı biliyoruz, artık ibadetlere gerek yoktur ve her şey mübahtır. Büyük bir cahillik ve alçakça bir nefis hilehanesidir. Örnek, bir gemi kaptanının, denizi tanıdığı için, gemiyi kullanma kurallarını ihmal etmesi gibidir. Denizi tanımak seni korumaz, kullanım kurallarına uymak korur. Allah'ı tanımak, onun hükmüne daha çok sarılmayı gerektirir, ondan kaçmayı değil. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize ve üzerimize olsun. Amin.